Evet, selam dostlar. Şu anda çoğumuzun gündeminde olan WhatsApp konusunu ele alacağız. Belli bir süre hepimizin ilgi odağı olan bu WhatsApp olayının aslı ne? Dilerseniz önce biraz WhatsApp'a değinelim, sonra konuya geçelim. WhatsApp Messenger çoğu telefonla uyumlu, çoğu internet şebekesiyle uyumlu olan bir mesajlaşma uygulaması. WhatsApp'ı eski Yahoo çalışan olan Brian Acton ve Jan Koum tarafından ABD'de Kaliforniya eyaletinde Santa Clara kentinde kurulmuştur. Bu ikili daha önce Facebook ve Twitter'da iş başvurusunda bulundu ama iş başvuruları reddedildi. Anlayacağınız üzere bu ikili WhatsApp'ı zor şartlar altında kurdular. Dostlar, Apple Store çıkalı henüz 7 ay olmuşken bu adamlar yeni bir iPhone aldı. Apple Store ile birlikte yeni bir uygulama endüstrisinin çok daha büyük işler yapacağını anladılar. Bunun üzerine Acton ile birlikte, yani John Koum ve Acton bir uygulama geliştirmeleri gerektiğini farkına vardı. İşte 24 Şubat 2009'da ise WhatsApp isimli şirketlerini Kaliforniya'da kurdular. Kısa zamanda çok büyük popülerlik kazanan WhatsApp, Mark Zuckerberg'ün çok ilgisini çekmişti. 2014'ün başlarında 19 milyar dolara WhatsApp'ı satın aldı. WhatsApp satıldığı an şirketin bilgilerinin korunacağı, çalışanların bağımsız olarak devam edeceği açıklanmıştı. Ha bir de bir anekdot vereyim. 900 milyon tekil olmak üzere 400 milyon aktif kullanıcısı var WhatsApp'ın. Ve WhatsApp üzerinde günde ortalama 18 milyar mesaj gönderiliyor. Aslında WhatsApp Facebook birleşmesi, yani daha önce AB Komisyonu'nda, Avrupa Birliği Komisyonu'nda bu birleşmeyi tek bir şartla birbirinden bağımsız çalışma kaydıyla onay verecekti. Bu onay kapsamında WhatsApp kullanıcı bilgileri Facebook'ta paylaşılamazdı. Ama WhatsApp bu düzenlemeyi 2016'da delmeyi tekrar denemişti. Ve bu cezayı deldiği için, delmeye çalıştığı için daha doğrusu 110 milyon euro ceza kesildi. WhatsApp sadece Avrupalı kullanıcıların gizlilik bilgilerini reklam veya ürün yerleştirme amaçlı da Facebook'ta paylaşamayacak. Ama WhatsApp arka planda kullanıcılarla ilgili bazı verileri Facebook'la belirli şartlarda paylaşıyor. Bunu genel olarak şöyle ifade ediyordu. Bazı şartlar altında seninle ilgili verileri bizim şirketlerimizin grubu içinde farklı aktiviteler kolaylaştırmak, desteklemek, uyum sağlamak ve elbette bizim hizmetlerimizi iyileştirmek amacıyla paylaşıyoruz demiştiler. WhatsApp 4 Ocak'ta güncellenen gizlilik ilkesine uygulamanın resmi sitesinde de yer verdi. Sitede yer alan metinde WhatsApp'ın Facebook şirketlerinin bir parçası olduğu vurgulanarak şunlar kaydedildi. İyi dinleyin.
Hizmetlerimizin yürütülmesi, sağlanması, iyileştirilmesi, anlaşılması, özelleştirilmesi, desteklenmesi ve pazarlanması amacıyla WhatsApp hizmetlerimizi ne zaman yüklediğiniz, kullandığınız veya hizmetlerimize ne zaman eriştiğiniz dahil olmak üzere bazı bilgileri almak veya toplamak zorundadır. Asıl olayımız WhatsApp'ın bir anda bu kadar gündem olması. Ya insana bir oyun gibi gelebiliyor bazen. Bir oyun demiyorum, sadece öyle yorumluyorum, biraz yorumlardan konuşalım bu konuyu. WhatsApp'ın 2016'da deldiği bu yasağı tekrardan delmesi şaşırtıcı bir şey değil, hatta beklenebilir bir şeydi bence. Dostlar, sizce WhatsApp'ın asıl amacı neydi hiç bilinmez. Zaten çok popüler bir uygulama, 18 milyar kullanıcım var. Ama hala gündemde olmak Mark Zuckerberg'ün çok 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 ilgisini çekiyor bence. Tabii sizin de benimle paylaşmak istediğiniz bilgiler varsa lütfen yorumlara yazın. Peki dostlar, biz bazen hiç bilmediğimiz linklere basıyoruz. Hiç bilmediğimiz bir uygulamayı bir reklamdan görüp bütün bilgilerimizi veriyoruz. Bir anda WhatsApp bu ilkeyi yürürlüğe getirince neden hepimiz ayaklandık? Hatırladığım bir anekdotu sizinle paylaşacağım dostlar. Bunu Google'dan da bulabilirsiniz. FBI çalışanı, eski FBI başkanı bir ara ağzından bilgileri sızdırdığını, yani bilgisayarların kameralarını izlediğini ağzından kaçırmıştı. Buna detaylı bakın derim. Bizim bilgilerimiz zaten istenilse hackerlar vesaire diğer büyük şirket çalışanları tarafından bulunabilir. Çünkü Deep Web var, Dark Web var ve biz burada her internet sitesine girdiğimizde, ufak bir bilgi yazdığımızda bizim hakkımızda bir sürü şey öğrenebiliyorlar. Peki canlar, bir örnek daha vereceğim. Lütfen dikkatli dinleyin. Mesela bir uygulamaya giriyoruz ve almak istediğimiz bir ürünün, bir telefon olsun, İsmini yazıyoruz ve aratıyoruz, fiyatlarına bakıyoruz. Bir anda kullandığımız Instagram, Facebook gibi uygulamalarda o kullandığımız, aradığımız ürünün reklamı çıkıyor. İşte bu yapay zeka algoritması. Yapay zeka algoritması insanoğlunun bulduğu en müthiş buluşlardan. Dostlar, umarım anlatabilmişimdir. Çünkü burada asıl konu gerçekten WhatsApp değil. Bizim kişisel bilgilerimizin istenildiği zaman, istenildiği yerde bulunabilmesi, sızdırılabilmesi. Dostlar, önemli insanlar, teknoloji devleri, teknolojiye yön vermiş insanların bu uygulamalara, hatta telefonlara yaklaşımları çok çok dikkatli. Çoğu zaten telefon vesaire buna benzer uygulamalar kullanmıyor. Dostlar, umarım anlatabilmek istediğim şeyi anlatabilmişimdir. Size çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Bir sonraki buluşmaya dek kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.